Gören gözüm oğul, bilen aklım oğul. Yola çıksam yoldaşım, dara düşsem haldaşım oğul. Allah acını da hüznünü de bana yaşatmasın inşallah. Beyazıt'ım, gel. Gel aslanım. Gel de kardeşin aslan bir abi görsün. Bak.
Kardeşimi hep merak ediyorum, hep özlüyorum baba.
Kardeş kardeşe hem özler hem de merak eder. Siz aynı kandan, aynı candansınız. Birbirinizi daima kollayacaksınız.
Ama Enderun'daki talebeler öyle demiyor.
Ne derler?
Vakti gelince kavga edeceğimizi söylüyorlar. Devletliler hep böyle yaparmış. Keşke devletli olmasaydık baba.
Kardeşlik töresi devletli olsan da olmasan da hep birdir. Tamam mı aslanım?
Nasıl yani?
Ta ki Adem aleyhisselamın oğulları Habil'le Kabil gibi. Hırsına yenilen, öfkesine kapılan nice kardeşler gelip geçti bu cihandan.
Ne için?
Umdukları için. Ancak buldukları nedir? Allahu alem. Atalarımız boşa dememiş. Kardeş kardeşin ne olmasını ne de ölmesini ister diyor. Tüm mesele de budur.
Hep mi böyle olur?
Olur mu hiç öyle şey? Misal, Halil'le İbrahim'in kardeşliği dört bir yanda bilinir. Devletliler arasında da Tuğrul Bey'le Çağrı Bey'in kavli tüm sultanlara, şehzadelere misaldir.
Biz de öyle olacağız inşallah.
İnşallah. İnşallah. Bak bak.
Hı.